Kanalıma hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili İkizler Burcu, Yükselen İkizler Burcu, Ay Burcu, Sene Burcu, sevgili İkizler Burcu. Hepinizin içinde yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili İkizler Burcu. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili arkadaşlarım, TikTok kanalımı da açtım. Bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, para, kariyer, neyse evlilik, neyse versin sevgili arkadaşlarım. Yüzde yüz gerçekler veriyorum sevgili kardeşlerim. Sizler için yapıyorum. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin de gelmesine sevgili İkizler Burcu. İş yeri, kariyeri, para, aşk neyse versin. En büyük kartları verdi. İnanmıyorum ya. Çok güzel kartını verdi. Sevgili İkizler Burcu, para konusu, para maddi ve manevi bir kaybın olabilir. Para kaybın olabilir. Yani kaza yapmış olabilirsin. Allah korusun. Onlarına biraz test etti çünkü geçen aylarda para konularına para kaybı olabilir. Araban bozulmuştur mesela. Araba problemi olabilir. Kendin mesela sinirlerin biraz bozuldu geçen haftalarda. Uykusuzluk var, problemlerin vardı. Onları da bitireceksin, seyahate gidebilirsin. En büyük kartını verdi çünkü. Bakar mısınız arkadaşlar? En büyük kartınızı verdi. En büyük kartlarını iki tanesini de verdi. Mükemmel olacak. İnanamayacağın gözlerine. Çok başarı kartını verdi. İki yerden güzel bir para akışın gelmeye başladı. Çok güzel. Doğduğun büyüdüğün yerden de güzel müjde alabilirsin. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Mahkeme olabilir. Mahkemeye mesela girmişindir, çıkmışındır, problemmiştir. Senin ummadığından daha güzel haber alacaksın. Para konularına yani senin dilediğin gibi olur inşallah sevgili İkizler Burcu. Mahkeme durumu olabilir. Yani senin dilediğin gibi olacak. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilir. Para konularına. Çok güzel geldi çünkü. En büyük kartı verdi. Yurt dışına inanma, üç tanesinde en büyük kartınızı verdi. Yurt dışından bir problem varsa problemleri bitirebilirsin. Pasaport alabilirsin. Evlilik için gidebilirsin. Okumaya gidebilirsin. Çok güzel kartını verdi. En büyük kartını verdi. İnanma. Şu bakar mısın arkadaşlar? Üç tanesi de dört tanesi hatta çok güzel kartların verdi. En büyük kartları.
Dış devlete gitmek istiyorsan gideceksin Allah'ın izniyle. Başarı kartını verdi. Öğrenciysen en büyük rütbeyi yakalayabilirsin. Sınava girdim girdim alamadım diyen İkizler Burcu şu aralar en büyük sınava katılabilirsin ve kazanabilirsin. En büyük kartlarını verdi. Üç tane. Üçü de çok güzel başarı kartını verdi. En büyük kartları verdi sevgili İkizler Burcu. Ateş grubundan evlenme teklifi alabilirsin. Toprak grubundan başarı yani evlilik teklifi alabilirsin. Evlilik teklif edebilirsin. Nişan, düğün olabilir. Sana güzel müjdeler gelmeye başladı. Ne ektiyseniz onu biçeceğiz sevgili kardeşlerim. Ama kalbiniz güzelliğini verdi. Çok güzel kartlarını verdi. En büyük kartlar verdi çünkü. Yani kral ve kraliçe gibi olmaya başlayacaksınız. Evli olanlar problemlerin vardı. Mesela problemlerini negatif vardı biraz sen tabii ki İkizler Burcu. Hayatın değişti senin çünkü. Ne ektiyseniz onu biçeceğiz. İnşallah iyi bir şeyler ekmişimdir. En büyük kartları verdi ama. Dilediğin gibi olacak. İnşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili İkizler Burcu. Bir daha versin sağlık durumunu. Ağır noktaları veremedi çünkü tek tek almam lazım. En büyük kartları verdi çünkü. Sağlık durumunuza dikkat edin. Kontrol olmanızı tavsiye ederim. Göz problemi olabilir. Yani göz tansiyonu olabilir. Baş ağrısı olabilir. Uykusuzluk olabilir. Bunları da bitireceğim Allah'ın izniyle. Sen de dilediğin gibi olacak. İş yeri kariyerini versin. Veremedi çünkü tek tek alıyorum. Sizler için özel yapıyorum hepiniz için. on iki burca da yaptım. İş yerinde kariyerinde patronluğun geldi. Çok sıkıldın. Çok çalışkansın, başarılısın sevgili İkizler Burcu'm. Ama iş yerinde, kariyerinde biraz problemlerin vardı geçen haftalarda. Çok sıkıştın, sinirlendin, öfkelendin. Ama mükemmel bir hediye geliyor. Gökyüzünden mesela Yaradan'dan güzel bir sürprizler açıksın ki inanamayacağın gözlerine. Tatile gidebilirsin. Zirveye tırmanışların çok güzel. İş yerinde, kariyerinde iki alıyorsan beş alacaksın mesela. Çok güzel tırmanışların. Sevgili İkizler Burcu, dilediğin gibi olsun inşallah. Kalbiniz çok güzel geldi. Bir daha versin. Kalbi boş olanlara evlilik, aşk var mı? Fazla evliliği düşünmüyordunuz çünkü sizde sevgili İkizler Burcu, Yay Burcu gibi, Kova Burcu gibi fazla düşünmüyordunuz. Şu aralar düşünebilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Nişanlısınızdır, sevgilisinizdir mesela yıllardır, iki yüz senedir tanıyorsa imza atabileceğin ve evlilik kurabileceğin. Nişan düğün olabilir, mutlu haberle alabilirsin, kutlamaya katılabilirsin. Güzel bir hedefin vardı, tam hedefle. Kutlama olacak çünkü evlilik olur, nişan olur.
Ev alabilirsin, araba alabilirsin. Mükemmel olacak, kutlama yapacaksın. Erkek evladınızdan, kız evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. Yani başarısızdır mesela işlerinde, kariyerinde olsun, okulda olsun, sınava girseler bile evlatlarınız güzel bir müjde alacaksın. İnanamayacaksın gözlerine. Mükemmel olacak, kutlama olacak çünkü. Evinize gelip giden bir beyefendi olabilir, hanımefendi olabilir. Sen bunu tanıyorsun. Kuzenlerin olur, akraban olur, tanıdıkların olur. Çok kıskanılıyorsun, negatif var biraz. Aşırı kıskanılıyorsun. Bir daha versin, son noktayı versin. Kral ve kraliçe gibi olacaksın. İnanamayacaksın gözlerine. Senin de dilediğin olacak. Aslan burcundan güzel bir müjde alabilirsin. Önceden para verdiysen onu ödeyebilir. Borç olabilir. Çok güzel olacak Aslan burcundan güzel bir hediye alabilirsin. Yeni evlenenlere de bebek müjdesi haber alabilir. Erkek çocuğu müjdesini alabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu. Hoşça kalın, pozitifle kalın.